Bozkır sessizdi artık. Bir zamanlar kılıç sesleriyle yankılanan topraklar şimdi küllerle örtülüydü. Türk boyları birbirine sırt çevirmiş, kardeş kardeşe düşman olmuştu. Gökyüzü sanki utancından bulutlara saklanmıştı. Ama kader Türk'ü asla unutmazdı. Bir gece Altay Dağları'nın eteklerinde doğan bir çocuk ulusun umudu olacaktı. Kutluk. Yıllar geçti. Kutluk bozkırın sert rüzgarlarıyla büyüdü. Bakışları gök gibi derin, iradesi demir kadar güçlüydü. Bir gece büyük bir ateşin etrafında topladı boybeylerini. Sesi rüzgarın önüne geçti. Türk, Türk'le değil, Türk düşmanla savaşır. Birlik olmadan özgürlük olmaz. O söz bozkırda bir yıldırım gibi yankılandı. Kılıçlar yere düştü, kalpler yeniden ısındı. Kutluk Kağan atını atladı ve sancağını dağların doruğuna dikti. O gün bozkır yeniden nefes aldı. Kurtlar uludu, gökyüzü aydınlandı ve rüzgar Türk'ün dirilişini fısıldadı. Kutluk yeniden doğdu.